Arkadaşlar merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz. İsmim Burak Beygirci. Bartın Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nda öğretim görevlisi olarak görev yapıyorum. Geçen hafta içerisinde Perşembe günü kütüphaneci arkadaşımız Ülkü Özgüven tarafından gerçekleştirilen kütüphanemizin abone olduğu veri tabanlarına ve elektronik kaynaklara uzaktan erişim canlı yayının ardından bugün canlı yayın serimizin ikinci videosu olan Rosetta Stone veri tabanına erişim ve veri tabanının kullanımı ile ilgili bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Hepimizin malumu dünyada ve ülkemizde yaşanan koronavirüs salgını sebebiyle bu dönemlik üniversitelerimizde uzaktan eğitim sistemine geçiş yapıldı. Siz de evde bulunduğunuz şu dönemde almış olduğunuz derslerle ilgili hocalarınızın belirlemiş olduğu programa göre uzaktan eğitim almaya devam ediyorsunuz. Fakat tabii eğitimlerin dışında elbette ki boş vaktiniz oluyordur. Yani bu boş vakitlerde de bol bol sıkılıyorsunuzdur diye düşünüyoruz. Kiminiz oyun oynuyor, işte PlayStation, tablet, bilgisayarda oyunlar oynuyor. Kiminiz televizyonla vakit geçiriyor. Kiminiz ise sosyal medyada vakitini, boş zamanını geçirmeye çalışıyor. Bunun gibi tabii örnekler çoğalır gider. Bizim sizlere boş vakitlerinizi verimli ve etkin bir şekilde değerlendirmek için bir önerimiz, bir tavsiyemiz olacak. Rosetta Stone Dil Eğitim Veri Tabanı'nın kullanımı. Siz kullanıcılarımız tarafından da bizlere en çok soru yöneltilen konulardan birisi Rosetta Stone. Kütüphanemizin abone olduğu Rosetta Stone veri tabanı ile 30 farklı dilde çalışma ve öğrenme fırsatınız bulunuyor. Dillerin kapsamını sistemi incelerken değineceğiz. 30 farklı dil olduğunu belirtmiştik. Bunların kapsamına sistem üzerinde değiniriz. Rosetta Stone veri tabanıyla okuma, yazma, konuşma, dinleme, gramer, telaffuz bilgisi gibi fonksiyonlarla öğrenmek istediğiniz dili kapsamlı bir şekilde öğrenmenizi sağlıyor. Dilerseniz sisteme erişim ile ilgili kısma geçiş yapalım. Sisteme erişimin iki ayağı bulunuyor. İlk etapta tabii evde olduğunuz için, yani üniversite internet ağı dışında bir internet hizmetiniz olduğu için bizim uzaktan erişim platformumuzu kullanmanız gerekiyor. Bunun için tarama çubuğumuza e-kütüphane Bartin Edu.tr yazarak erişebilirsiniz. Diğer bir alternatif de bizim kütüphane web sayfamızda Google'dan ya da tarama çubuğundan direkt olarak erişebilirsiniz. Kütüphane Bartın yazarsanız bizim kütüphanemizin ana sayfasına, web sayfasına zaten sizi yönlendirecek. Burada olanaklar kısmı var. Altında e-kaynaklara uzaktan erişim. Bu kısımdan da elektronik kaynaklara uzaktan erişime kayıt olmak için tıklayınız yazan yere tıkladığımız zaman zaten görüyorsunuz yine aynı link üzerinden e-kütüphane Bartın Edu.tr linki üzerinden sizi yönlendiriyor.
İkisinde de gördüğünüz gibi aynı sayfaya yönlendik. Yani bu şekilde uzaktan erişim platformumuza giriş yapabilirsiniz. Platforma geçiş yaptık, açtık. Hemen ana sayfaya tekrardan dönelim. Tabii daha önce benim hesabım açıktı. Daha önceden sistemi kullandıysanız, yani bir hesabınız varsa direkt olarak giriş yap seçeneğiyle sisteme giriş yapabilirsiniz. Ama diyelim ki ilk defa açtınız. Bu sistemi ilk defa kullanacaksınız. Bunun için yapmanız gereken yeni bir hesap oluştur seçeneğine tıklamak. Açılan sayfadaki formu istenen şekilde doldurmanız gerekiyor. İşte isim, ikinci ad kısmına gerek yok. Zorunlu alan değil. Soy isim, işte e-posta, meslek, uzmanlığınız, telefon numarası, şifre tarzında sizden bilgiler istiyor. Daha önce tabii bir önceki videomuzda bunlardan ayrıntılı olarak bahsettik ama hızlı bir şekilde en azından o videoyu izlemeyenler için de giriş adımlarını tekrardan bir görme şansımız olacak. Buradan sizden istenen formu dolduruyoruz. Ben tekrardan bir form doldurayım. Burada dikkat edilmesi gereken tabii en önemli husus zorunlu da bir alan. E-posta alanına Bartin uzantılı mail adreslerinizi yazmanız gerekiyor. Yani öğrenciler için @ogrenci.bartin.edu.tr bu şekilde kurumsal mailinizi yazmanız gerekiyor. Ben tabii personel olduğum için öğrenci uzantısı bende yok. Direkt olarak bartin.edu.tr yazmamız gerekiyor. E-postayı onaylamamız gerekiyor alt tarafa. Tabii benim daha önce bir hesabım olduğu için başka bir kullanıcı tarafından kullanılmaktadır uyarısı verdi. Ama ilk defa kayıt olanlar için böyle bir uyarı sistem vermiyor. Direkt olarak yazmış olduğunuz mail adresinizi kabul ediyor. Şimdi diyorsunuz bu mail adresim yoksa nasıl yazmam gerekiyor? Bu mail adresini Bilgi İşlem Daire Başkanlığımız tüm öğrencilerimize bu süreçte tanımladı. Detaylı bilgiye Bartın Üniversitesi Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Google yine tarama çubuğuna Bartın Üniversitesi BİM yazarsanız Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nın sayfasına sizi yönlendirecek. Office 365 hesapları hakkında seçeneğine tıklarsanız burada kullanıcı adınızın ne olduğu, sisteme giriş için yani mail adresinize giriş için şifrenizin ne olduğu ile alakalı detaylı bilgiye buradan erişim sağlayabilirsiniz. Tekrardan formumuza dönelim. Buradan meslek olarak tabii öğrenci ya da işte hangi mesleğe sahipseniz onu seçmeniz gerekiyor. Uzmanlığınız da yani okuduğunuz bölümle alakalı hangi bilim dalını içeriyorsa onu seçmeniz gerekiyor. Bu bizim istatistiki bilgileri elde etmemiz açısından önemli bir veri. Sizden zorunlu bir alan olarak telefon numarası ve sisteme giriş için bir şifre belirlemenizi istiyor. Ardından gönder butonuna tıklıyoruz.
Tabii bu formu göndermekle hesap oluşmuyor. İkinci bir aşamada ise sizden mail adresinizi girip oradan gelen aktivasyon linkine tıklayıp hesabınızı aktifleştirmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bu maile nasıl gireceğim diye düşünüyorsanız Bartın Üniversitesi tekrardan giriş yapalım. Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı sayfasında detaylı bilgi yer alıyor. Yani erişim adresi, erişim hesaplarınız, buradan tamamen istediğiniz bilgileri elde edebilirsiniz. Bir problem yok. Diyelim aktifleştirdik hesabı. Sisteme giriş için her şey hazır şu anda. Tekrardan e-kütüphane Bartın Edu.tr adresine geçiş yapıyoruz. Buradan bu sefer yeni bir hesap oluştura değil giriş yap seçeneğine tıklıyoruz. Mail adresimizi burada yine bilgi işlem tarafından oluşturulan mail adresini yazıyoruz ve form doldururken oluşturduğumuz şifreyi buraya yazmamız gerekiyor. Ardından giriş yap seçeneğine tıkladık. Tabii girişte bir hata oldu sanırım. Tekrardan giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi benim ismimle sisteme giriş yaptık. Bir problem yok. Burada yapmanız gereken kaynaklar seçeneğine tıklayıp aynı zamanda burada bizim abonesi olduğumuz tüm veri tabanlarına da uzaktan bağlantıyla erişme imkanına sahipsiniz. Yani sadece Rosetta için değil, tüm veri tabanlarını buradan görüntüleyebilir, hepsine de erişim sağlayabilirsiniz. Bu Rosetta'ya uzaktan erişim için sadece bir yolu bunun. Platforma giriş yapmak gerekiyor yani. Buradan R harfine tıklayarak, Rosetta R harfiyle başladığı için R harfine tıklıyoruz ve bize Rosetta Stone veri tabanının giriş için imkan sağlıyor. Adına tıklıyoruz ve Rosetta Stone veri tabanına şu anda erişmiş oluyoruz. Yani herkes kendi tabii kimliğiyle erişmiş oluyor. Şimdi burada tekrardan sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Yani uzaktan erişime kayıt olmuştuk fakat Rosetta da kendi içerisinde bir kayıt oluşturmayı gerektiriyor. Yine buraya username kısmına e-mail adreslerinizi yazmanız gerekiyor fakat bizim yine sizden istediğimiz burada Bartın uzantılı, yani ogrenci.bartin.edu.tr uzantılı mail adresinizi yazmanız. Şifre kısmına sıfırdan bir şifre oluşturabilirsiniz ya da uzaktan erişim platformuna kayıt olduğunuz şifreyi de tekrardan buraya yazabilirsiniz. Hiç problem yok. Yani sistem şu anda sizi tamamen sıfırdan sisteme giriş yapıyormuş gibi algılıyor ve yazdığınız her şifreyi kabul ediyor. Fakat dikkat etmeniz gereken yine kurumsal mail hesaplarınızla kayıt olmanız. Buradan hangi dili öğrenmek istiyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. 30 adet dil olduğundan bahsetmiştik. İşte İspanyolca, Amerikan İngilizcesi, Fransızca, Almanca, İtalyanca, Arapça, Çince diye 30 adet dil mevcut platform içerisinde. Siz hangisini öğrenmek istiyorsanız direkt olarak buradan seçimini yapıp ben mesela İngiliz İngilizcesini öğrenmek istiyorum. Seçtim ve Sign In butonuna tıkladım. Yani giriş yap butonuna tıkladım. Şu anda görüyorsunuz benim adımla sisteme giriş yaptık. Bir problem yok. Burada platforma erişmek için Launch Rosetta Stone Foundations seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Burada sistem açılıyor. Yine gördüğünüz gibi benim adımla ve hangi dili öğrenmek istiyorsam o şekilde giriş yaptık. Bir problem yok. Tabi daha önce ben sisteme giriş yaptığım için %15 yani bakmışım. Sizin önünüze açılacak sayfa bu. Toplamda 20 ünite, yani İngiliz İngilizcesi için toplamda 20 ünite mevcut. Farklı konuları içeren, tabi her ünite kendi içerisinde farklı zorluk seviyesine sahip. Yani level level, seviye seviye atlayarak ilerliyor. Örneğin ikinci üniteye girelim biz. Kullanımla alakalı da. Tabi burada sizden mikrofon ve kulaklık erişimi izni istiyor sistem. Onu da verirseniz sistemin size çünkü telaffuzla alakalı da desteği oluyor. En azından o telaffuzun nasıl yapıldığına dair dinlemek için de bu erişim iznini vermeniz gerekiyor. Dediğim gibi ünite ikinci konuya girdik. Burada Lesson 1, Lesson 2, Lesson 3, 4 diye şeklinde zorluk seviyesi artarak sistem ilerliyor. Tabi her dersin içinde de işte temel ders, işte pronunciation, kelime öğrenme, gramer, okuma. Bunlardan zaten daha önce bahsetmiştik. Hepsiyle alakalı ilerleyebiliyorsunuz. Konu konu olduğunu söylemiştik. İçerisindeki kelimeler yani hem vocabulary'de olsun, hem gramerde olsun, hem reading'de olsun bu konuyla alakalı ve benzer kelimeler. O yüzden bizim size önerimiz birinci temel dersten başlayarak sisteme giriş yapmanız. Start butonuna tıkladık. Sistem açılıyor. Buradan dediğim gibi mikrofon onayı istiyor sizden. Begin seçeneğine basarak onayı verdik. Açıldı. Burada fotoğraflar çıktı önünüze gördüğünüz gibi. Burada a girl and a horse, yani yanına tıklayarak da telaffuzuyla alakalı
A girl and a horse. A girl and a horse. A woman and her dog. A man and a dog.
sistem size yardımcı oluyor.
Bir geriye gelelim. Vocabulary yani kelime öğrenme kısmına geçiş yapalım. Tabii tekrardan benim kaldığım dile geçiş yaptı. Tabii bu örnek olarak sadece ben size şu an gösteriyorum. Siz tüm sistemi inceleyebilirsiniz giriş yaptıktan sonra. Burada yine fotoğraflar çıktı karşınıza gördüğünüz gibi.
She is reading her book.
İşte bu fotoğraflardan çıkarımda bulunarak yukarıda yer alan cümlenin hangisiyle eşleştiğini bulmaya çalışacağız. Size aynı zamanda oyun oynayarak da hani bir alıştırma şeklinde öğretmeye çalışıyor kelimeleri. Örneğin bu fotoğrafta kitap okuyan çocuklar, işte uçakta kitap okuyan bir bayan, işte kütüphanede kitap okuyan bir beyefendi, işte elma yiyen çocuklar, elma yiyen hanımefendi, elma yiyen beyefendi tarzında. Burada yer alan cümlenin hangisiyle eşleştiğini bulmak için üzerine tıklamamız gerekiyor. Bilmiyoruz tabi. Yani atıyorum she is reading her book cümlesinin hangi resme ait olduğunu bilmiyoruz.
She is reading her book.
O yüzden deneyerek gidebiliriz örneğin. Tıkladım ve doğru seçeneği buldum.
He is eating his apple.
He is eating his apple cümlesinin hangi resme ait olduğunu bulmak için yine tıklama istiyor bizden. Yani 6 resme ait de cümle sunacak. Biz çıkarımda bulunacağız. Örneğin tıklıyorum. Yanlış olduğunu söyledi.
He is eating his apple.
Buna tıkladım. Yine yanlış olduğunu söyledi.
He is eating his apple.
Buna tıkladım. Yine yanlış.
He
Buna tıkladım. Doğru. Yani he is eating apple cümlesinin anlamını buradan elma yiyen, yani bir beyefendi o elma yiyor anlamını çıkartabiliyoruz.
is reading his book.
He is reading his book. Yine bilmiyorum buradaki kelimelerin ne anlama geldiğini. Ve tekrardan yine tıklıyorum. Bu değildi, bunu bulmuştuk. Bunu da bulmuştuk. Buna tıkladım. Değil. Buna tıkladım. Ve doğru olduğunu bulduk.
She is eating her apple.
Yani bu demek oluyor ki yine kitap okuyor. O kitap okuyor. He zaten erkek anlamında kullanılan bir kelime oluyor. Yani bu şekilde size hem alıştırma yaparak hem eğlenceli bir şekilde dili öğrenme fırsatı sunuyor. Tekrardan dönüş yapalım. Diğer alıştırmalara da şöyle ufaktan örneklere bakalım.
Gramere geçiş yapalım. Tabi bu sizin seviyenize göre, hangi dili öğrenmek istiyorsanız sizin seviyenize göre giriş yapabilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Ben sadece örnek olsun diye birinci level'dan başladım.
Are eating their sandwich.
Buradaki boşluğa hangisi gelir diye soruyor. Their, they. Yani bilmiyoruz sonuçta. Yani şöyle, burada atıyorum hangi resim ne ifade ediyor? İşte sandviç yiyen bir kız ve bir erkek var. Yani burada iki kişi var. Aslında bizden burada bu iki kişinin kullanımıyla alakalı bilgiyi doğru bulmamızı istiyor. Their mı they mi? Hangi kelimenin burada doğru kullanıldığına yönelik size bir soru yöneltiyor ikili. Seçiyorum. Their seçeneği yanlış. They seçtim ve doğru olduğunu görmüş oldum.
They are eating their sandwich.
Yani demek ki they are eating their sandwich. Yani bu şekilde kız ve erkek, yani ikisi bir arada bir fiil gerçekleştiriyorsa kullanmamız gereken ifadenin they olduğunu buradan bulmuş olduk.
They are eating sandwiches.
Yine cümlenin telaffuzuyla alakalı aklınızda soru işaretleri varsa şuradaki play tuşuna basarak da
They are eating their sandwich. They are eating their sandwich.
kelimelerin telaffuzlarını kontrol edebilirsiniz. Yani genel olarak bu şekilde zaten sistem içerisine girdiğiniz zaman hani tek tek denersiniz. Zaten hani yanlış olduğu zaman sizi uyarıyor sistem. Yanlış veya doğru diye.
They are eating their sandwiches.
Siz tamamen hani bunun tekrarını yaparak da bunu öğrenmek istediğiniz dilin öğrenimini gayet kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.
Are reading their newspaper.
Şimdi bu bilgisayardan erişimle alakalı kısımdı. Tabii bir de bunun telefon veya tabletten uygulama üzerinden erişim kısmı var. Bununla alakalı da tabii yapmanız gereken cihazlarınıza mobil uygulamalarını indirmeniz gerekiyor. Yani telefonunuza örneğin indirmek istiyorsunuz ve Android işletim sistemine sahip bir cihazınız mevcut. Bunun için Play Store'dan Rosetta Stone yazarak arama çubuğuna sistem üzerinden indirmeyi sağlayabilirsiniz. Sistemi indirdiniz. Uygulamayı telefonunuza indirdiniz. Direkt olarak açıyoruz ve önünüze gelen sayfa bu şekilde. Yani ilk açılan sayfa Learn Language, işte Create an Account, Sign In. Yani direkt olarak bu sayfa açılıyor. Tabii sizin daha önceden bir hesabınız var. Çünkü bilgisayardan giriş yaparken biz hesabımızı oluşturmuştuk. O yüzden yeni bir hesap oluştur seçeneği yerine Sign In, yani giriş yap seçeneğine tıklıyoruz. Ve bir sonraki sayfaya geçiş yapıyoruz.
Burada diyor ki hesabınızın türü nedir? Hangi türden hesaba sahipsiniz? Biz Work and School seçeneğine tıklıyoruz. Bir okul hesabı çünkü bizimki. Ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada sizden username ve password, yani kullanıcı adı ve şifrenizi girmenizi isteyecek. Kullanıcı adı ve şifremizi zaten daha önce oluşturmuştuk Rosetta üzerinden. Yine username kısmına bartin.ogrenci.bartin.edu.tr uzantılı mail adreslerinizi yazıyorsunuz. Şifre kısmına da yine sisteme giriş yaparken oluşturmuş olduğunuz şifreyi yazıyoruz. Buradan ikinci bir aşama olarak sizden namespace kodu isteyecek. Bu namespace kodu bizim Bartın Üniversitesi'nin kurumsal abonelik kodu. Niğde Samsun 149 692. Tüm öğrenciler için bu geçerli. Yani Bartın Üniversitesi'ne mensup öğrenciler için bu geçerli. O yüzden bu kodu buraya giriyoruz ve Next butonuna basarak ilerliyoruz. Yine üniteler karşımıza geliyor. Ben kendi hesabımla giriş yapmıştım. Yani İngilizcesini seçtiğim için yine o dil üzerinden bana uygulamayı açtı. İşte ünite 1, ünite 2, 3, 4 şeklinde aşağı doğru yine 20 ünite sıralanıyor. Yani bilgisayar üzerinde yaptığımız tüm işlemleri yine mobil cihaz üzerinden de, mobil uygulama üzerinden de gerçekleştirebiliyoruz. Fakat mobil uygulamanın tek dezavantajı burada dil değişimini yapamıyoruz. Yani atıyorum siz İngilizcesini öğrendiniz ya da sıkıldınız, farklı bir dil çalışmak istiyorsunuz. Bunun için yine bilgisayar üzerinden yani Rosetta Stone'a yine giriş yapıp şöyle tekrardan geçiş yapalım. Yine username, password, yani kullanıcı adı şifrenizi giriyorsunuz. Buradan tekrardan dil seçimi yapmanız gerekiyor. Atıyorum ben İngilizcesinden sıkıldım dediğim gibi. İşte Almanca öğrenmek istiyorum. Buradan Almanca'ya basıp yine giriş yap butonuna tıklarsak bu sefer bize Almanca diliyle alakalı içerikleri getirmiş olacak. Fakat mobil uygulamadan çıkış yapıp tekrardan giriş yapmak gerekiyor. Bunun için gördüğünüz gibi giriş yaptık. Tekrardan Launch Rosetta linkine tıklamış olduk. Bu sefer gördüğünüz gibi Almanca ile alakalı içerikleri bize sunmuş olacak. Tabii işte hangi level'dan başlamak istiyorsunuz diye soruyor. İşte birinciden başlayalım dedik. İşte ünite 1, işte birinci dersten start diyerek yine başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi mobil uygulamada geçiş yapmak istiyorsanız çıkış yapıp tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Yani mobil uygulamayla alakalı da tabii anlatacaklarım bu kadar. Şimdi şöyle Yani aklınıza takılan sorularla ya da yaşadığınız sorunlarla ilgili olarak canlı videonun altına yorum yapabilir ya da kutuphane@bartin.edu.tr adresine veya kütüphanemiz üzerinde yer alan bize ulaşın seçeneğiyle zaten hani aklınıza takılan bir tek Rosetta ile ilgili değil, tüm hani aklınıza takılan tüm sorularla ve sorunlarla alakalı bize ulaşabilirsiniz. Zaten hani sürekli olarak biz hesaplarımızı, maillerimizi kontrol ediyoruz. Anında size dönüş yaparız. Bir problem yok bu konuyla alakalı. Zaten bu videoyu da yayından sonra yine kanala yükleyeceğiz. Tekrardan hani tüm detayına kadar izleyebilirsiniz. Bir problem yok. Dediğim gibi benim söyleyeceklerim ve anlatacaklarım hani bundan ibaret. Umarım faydalı olmuştur. Katılımınız ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizlere sağlıklı günler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.